Evet arkadaşlar, bugün GTA oynuyoruz. Önceki videomuzu sildik. Çünkü çok kötü. Enes yanımda. Oğlum ne biçim oynuyoruz değil mi? Hayatımda böyle bir oyun görmedim. Görmeyeceğim de. Lan oğlum nereye gidiyorsun ya? İlle de uzun yoldan. Kulağını böyle göstereceğini dur. Ya oğlum ya düzgün yere gitmiyor ki adamımız. Adamımız adam değil, nereye gidiyorsun? Ya batacağım. Ya dur, hızlı hilesini yazayım. Ama oyun ağırlaştı işte. Kanki sen kursa geleceksin? Niye? He? Süleymancılarınkine. Niye? Sildik ya videoyu.
Hı?
Sildik ya videoyu, niye gelmeyeceksin?
O geliyor mu?
Aha. Oğlum zararsız lan çocuk. Adam dövmesi yok, bir şey dövmesi yok.
Ya bu ne böyle?
Yavaşlatma sahnesi. Siz göremezsiniz çünkü siz bir ya göremezsiniz. Siz göremeyeceğinize göre ben gidebilirim buralardan, oralardan, şuralardan, buralardan, oralardan, şuralardan, buralardan, oralardan. Hadi oğlum ya. Üf, hile silindi. On. Split.
Ayıp.
Bugatti gibi gidiyoruz lan. Ronaldo mu yener? Bugatti mi?
Aynı anda berabere kalırlar.
Ama Ronaldo maçtan çıkmış böyle çok pis yorgun. Bugatti'nin de benzini bir nokta kadar kalmış. Kim yener?
Ben ne bileyim.
Bileceksem.
Ama gerçekte ikisi berabere kaldı.
Yarıştılar mı? Ronaldo'nun Bugatti'sini karısı sürdüyse hile yapmıştır. Böyle böyle ben. Çok hızlıyız abiler.
Kaç dakika oldu? Ki.
Daha 2 dakika. Çok kötüyüz, çok kötü.
10 dakikada bitireceğim mi?
20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bir saate bitiririm.
Hadi.
Sen istemiyor musun lan benden uzun video?
İstemiyorum. Ya işte 15 dakika yaparız.
Bizim 18 dakikalık videomuz vardı. Yanlışlıkla kötü video diye sildim. Böyle bir şey gördün mü sen? Arkadaşlar bu neden hızlı ya? Oyunda delilik var. Çünkü hile.
Sen yaptın.
<laughs> Göbeği büyüye bir vurdum, göbeği uçtu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Adam. Sakın yanlış anlaşılmasına inanılmaz olan. Ağlarımla tıpkı sinirim gibi çelikten buraya gel ahbap. Kurtulamazsın elimden. Örümcek Adam rap da söylüyormuş bak. Demek ki gerçek. Pizzacıya gidiyoruz. Uçuyoruz. Pizzacı nerede pizzacı? Oğlum bu oyun hani güncellenmişti lan bu? Kalkmış. Bak. Burası neresi lan? Bar. Keşke girilebilse. GTA San Andreas'e giriliyor. Hello çete. Şimdi hepinizin ölme vakti geldi.
Hepsini yaksana. Ha ama yok.
Allahu Ekber. Kaçın. Adam hiçbir şey anlamadı.
Polis peşinde.
Hepinizi döverim ha. Minigun pat. Düşme yavrum. Yanıyordu ateşinle. Sniper'la içinden vurayım adamı. Sniper'la.
Oha.
Oho! Burada benden başka kimse de ulaşamaz. Pat. Pat. İpat. Dans etme dedi. La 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 bana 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 bana. Abiler bu ev çek taksi. Polis abi yapma polis abi, senden acayip korktum. Koşma lan. Şş, ateş etme oğlum. Sen kimsin lan? Kafasız kelle. <laughs> Arabanın lastiğini indiriyoruz. Var mı lan bana yan bakan?
Son bir mermi.
Allahu Ekber. Suriye, Suriye. Suriye'de savaşlar başlamıştı. Herkes bağırıyordu. Allah Suriye, Suriye diyorlardı. Oğlum hepiniz öleceksiniz, hala bana karışıyorsunuz. Ben ölmem. Ben sadece yere düşerim. Oğlum bana bak lan. Bana bak lan. SWATçı. Bebeğimiz kaçtı. Arkadaşı öldü ya. Öleceğini anladı, kaçtı bak. Ya kaçma ya.
49 mermi.
Vay ley ley ley.
Dans ediyor ya. <laughs>
Elinden vur. Elinden vursana şunları.
Bekle. <laughs> Oho. Tek mermi. Kaçma lan kaçma. Oho. Kalk lan ayağa. Spa. Spastik. Patlayacaksınız hepiniz. Hepinizi buralarda geberteceğim. Suriye'de savaş başlamıştı. Herkes kendini haşlamıştı. Güzel şarkı mı? Her yerde savaş başlamıştı. Herkes kendini haşlamıştı. Pam pam para para pam. Dans eden inekler, dans eden binekler. Bindik ölüm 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 ölüm. Pa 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 pa. Kalktı öldü, kalktı öldü. Kalkarsan ölürsün. Oy! Tek mermiyle 3 <laughs> iki tane sıktılar sonra kaçtılar. Pat, bir öldü. İpat kaçma. İpat. Mol, oha arkadaşları geldi lan. Ya bu arkadaşlarında da delilik var ha. Ne oğlum, hem vuruyorsunuz hem kaçıyorsunuz. Oğlum bak, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Beni anlayın artık. Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Uhu.
Kaç dakika oldu? 7.
Kaç dakika? 8.
8.
Uhu. Yerlerde sürünüyorum. Her yerde ölünüyorum. Uhu. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi? Ben olsam bu videoyu izlerdim.
Videoyu bitirek mi?
Ve saklanıyoruz ve bitiriyoruz video. Dur şurada bitirek lan, ölmeyek bari. Burada videomuzu oha.
Evet arkadaşlar.
Bekle. Videomuzu bitirmek üzere sizlerle beraberiz. Adamımız çok tipsiz değil mi? Şu tipe bakın. 3.